Selam arkadaşlar, ben Engin Karahasan, bir dövme sanatçısıyım. Bildiğiniz üzere YouTube'a birçok içerik üretiyorum. Hem dövme ile ilgili videolar atıyorum ve hem de eşimle beraber gezi, aktivite, eğlenceli birçok videoyu sizlerle paylaşıyorum. Dövme dersi videolarım bayağı ilgi görmeye başladı ve benden makine önerisi istenmeye başladı arkadaşlar. Genel olarak ekonomik, uygun fiyatı alabileceğim makine isteniyor benden. Size Bronc'un Wireless Short Pen makinesini tanıtmak istedim arkadaşlar. İsminden de anlaşıldığı gibi short kısa demek. Elimdeki pen makinesi hem kısa hem hafif hem de güçlü bir makine. Bu makineyi detaylı şekilde göstereyim. Önce size kutuyu detaylı şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Kutu tasarımı olarak gayet şık bir tasarıma sahip. Ama kutunun üzerinde çok fazla da bilgi yok. Ve kutumuzu açalım. Standart şekilde Bronc'un bütün kutularında makinenin görseli gözüküyor. Anlamadığımız dilde yazılar yazmışlar şuraya. Hem İngilizce hem <laughs> Çince. Bronc çünkü bir Çin markası. Makinemiz bu. Gördüğünüz gibi bayağı kısa. İşaret parmağımla anlayabilirsiniz. Bunu size detaylı şekilde göstereceğim. Bir ara kablomuz var. Ara kablomuz Type-C ve U S B girişli. Type-C olması benim hoşuma gitti artık çünkü tüm dünyada her şey Type-C'ye dönüyor. Adaptörümüz de Türkiye'de kullanıma uygun bir girişe sahip. Şimdi makine özelliklerini size anlatayım. Kutunun içinde bir kullanım kılavuzu çıkmadığı için satın aldığım kişinin sayfasından baktım ben. Bu bilgiyle uğraştım. Tabi aynı zamanda da Bronc'un kendi sitesinden de baktım. Bilgileri teyit ettim. İki tarafta bilgiler aynı. Satın aldığım yer Bronc'un Türkiye'deki ilk distribütörlerinden biri olan Wasp Tattoo. Açıklama kısmına zaten bırakacağım linki. Oradan isterseniz ulaşım sağlayabilirsiniz ve oradan dövme malzemesi siparişi verebilirsiniz. Güvenilir bir yerdir. Ben üç dört senedir oradan alışveriş yapıyorum. Makinenin özelliklerine gelirsek, makine ortalama iki iki buçuk saat içinde şarj oluyor ve size dört ve yedi buçuk saatlik bir çalışma imkanı sunuyor. Daha düşük voltajlarda çalışırsanız daha uzun şarjlar gitmesi mümkün. Önerilen çalışma voltajı da beş buçuk voltaj ve yedi buçuk voltaj arası. Tabii bu kişiden kişiye değişir, yapacağınız işe göre değişir. Belki daha kalın çizgi atacaksın, daha yüksek voltaja ihtiyacı var. O şekilde çalışabilirsin ama genel olarak önerilen voltaj beş buçuk voltaj ve yedi buçuk voltaj arası. Makine şarjdayken çalışabiliyor ama kablo kısa olduğu için size tavsiyem uzun bir kablo almanız olur.
Batarya kapasitesi bin dört yüz elli miliamper. dört stroke bir makine. dört stroke olması benim hoşuma gitti. Güçlü bir makine. Ufak olduğuna bakmayın, gerçekten güçlü bir makine. Yani eskiden de arkadaşlar mesela dört stroke, dört buçuk stroke makineyle sadece çizgi atarsın, gölge atamazsın gibi şeyler eskidendi. Yeni nesil makinelerde hassasiyet çok iyi. Yani eskiden olduğu gibi şimdi deri, yeni makineler hasar vermiyor. Daha hassas olduğu için daha yumuşak vuruşlar yapı-, yapıyor. Zaten bunları birlikte deneyip göreceğiz. Nasıl çizgi atı-, atılıyor, nasıl gölge atılıyor, bunları zaten deneyimleyeceğiz. Yani burada ne desem size boş. Görmeden zaten inanmazsınız. Makinenin üç tane rengi mevcut. Elimde olan siyah rengi ve silver, bir de kırmızı rengi mevcut arkadaşlar. üç renkten birisini de tercih edebilirsiniz. Ben siyah tercih ettim. Bir de silver arasında gidip gelmiştim ama siyah karar verdim. Makinenin ağırlığı yüz elli gram. Bunu zaten birlikte hassas terazide tartıp göreceğiz. Ölçülerine gelirsek otuz üç milim çapında, yüz yedi milim uzunluğunda arkadaşlar. otuz üç milim olması benim gayet hoşuma gitti. Çünkü ben genelde otuz otuz beş milim gripler kullanıyorum. Daha ufak gripler kullandığım zaman sanki makine elimden düşecek gibi hissediyorum. Biraz makineyi kavramam gerekiyor. Makinenin içindeki motor İsviçre motoru ve bir yılda garantisi var arkadaşlar. Makinede herhangi bir sıkıntı yaşarsanız satın aldığınız yerle irtibata geçip garanti kapsamında makineyi tamir ettirebilirsiniz. Tasarıma gelirsek, tasarım olarak genel olarak iyi gerçekten. Üstündeki ince çizgiler falan gayet hoşuma gitti. Tek eleştiri yanım olursa ekran kısmındaki olan düğmeleri arkadaşlar. Düğmeleri gerçekten çok büyük. Yani uzay teknolojisinde yaşadığım için bu düğmeler biraz bana saçma geldi. Daha ufak olabilirdi ya da dokunmatik olabilirdi. Ama onun da nedeni bence ekonomik ürün olması, fiyat performansı ürün olması arkadaşlar. Hemen Wasp'ın sitesine girip zaten burada hep beraber bakarım. Şu anki fiyatı beş bin T L. İndirim fiyat bu ama. Normal fiyatı altı bin dört yüz T L. Tarihlerden bugün iki Haziran iki bin yirmi üç. Bir hafta sonra ne olur ne olmaz hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. Her şey olabilir fiyat konusunda. Makineyi deneyeceğiz. İlk etapta size makine çalışma şeyini göstereyim. Ortadaki power tuşu. Ona bastığımız zaman makinemiz açılıyor. Tekrardan bir defa daha basınca makine çalışıyor. Şu anda beş nokta üç voltajda. Titreşim olarak biraz elinizde o hissi veriyor size ama rahatsız etmiyor. O da size söylediğim gibi güçlü bir makine.
Sol taraftaki artı tuşu voltajı yükseltiyor. Sağ taraftaki eksi tuşu voltajı düşürüyor. Üst tarafta bir süre işareti var. O da dövmeyi ne kadar sürede yaptığınızı gösteriyor. Ama makineyi durdurduğun zaman süre de otomatikman duruyor. Başlatınca aynı kaldığı yerden devam ediyor. Makineyi komple kapattığınız zaman süre sıfıra düşüyor. Şimdi dövmeye başlayalım. Dövmeyi de size göstereyim. Şöyle bir modelimiz var. Modelin içinde zaten her şey mevcut. Hem gölge olacak hem çizgi olacak. Dolum da var. Bu makinede hepsini yapacağız. Bu dövmemizi de sıfır yedi R ile kullanacağız. Makinemizi takıyoruz. Ve işleme başlayacağız. Magnum da kullanacağım. Modelimiz bu. Şu anda yedi voltajla çalışıyorum. Çizgi atacağım. Hadi bismillah. Yani direkt mürekkep işliyor. İlk deneyim olarak hoşuma gitti. Çok fazla dokuya da zarar vermiyor. Aslında biraz korkmuştum. Titreşim olarak elde biraz fazla hissediyorsunuz makine titreşimini. Dokuya zarar verir diye düşünmüşüm de hiç öyle bir şey yok. İğneyi taktıktan sonra aslında o titreşim de gidiyor. Burayı dart work tekniğiyle yapacağım. Biraz noktalama. O yüzden voltajımı düşürüyorum. Altı voltaj iyi gibi. Daha önceden size söylediğim gibi kişiden kişiye voltaj ayarı değişir. Tolga acıyor mu? Yani sana da sormuş olurum. Burada şu anda stüdyodaki diğer arkadaşıma dövme yapıyorum. O da bir dövme sanatçısı. Benim düşündüğümden daha iyi çıktı makine, açık konuşmak gerekirse. Çizgiyi gayet güzel vuruyor. Ben biraz daha soft çalıştığım için yani çok keskin çizgileri atmıyorum.
Gayet temiz şekilde çıkartıyor. Bu en alttaki çizgiye altı voltaja attım. Ortalama yedi dakikada çalışıyorum. Şimdi makineyi durduracağım. Burada keseceğim arkadaşlar. Size de buradaki son halini göstereyim. Dövme biraz uzun sürecek. Çizgi performansını görmüş oldunuz bu şekilde. Üst kısımdaki çizgileri de bitireceğim ve dart work dediğimiz noktalama tarzıyla taramayı da yapacağım üstten. Sonra gölge işlemine geçeceğim. Magnum iğne kullanacağım. R L performansı bu şekilde. Şimdi Magnum'a geçtik. on on bir kör. Ay, çok iyiymiş gerçekten. Ortalama kırk iki dakikadır işlem yapıyorum. Makinenin şarjı hiç düşmedi. En baştaki gibi full dolu. Dövmemiz de bu şekilde. Bir yarım saatlik bir işim kaldı. Dövmemiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, makineyi A'dan Z'ye test ettik ve deneyimledik. Yapmış olduğum dövmeyi de sağ tarafa koyacağım. Yine oradan inceleyebilirsiniz. Sadece size bir özellikten bahsetmeyi unutmuşum. Onu da hemen göstereyim. Makinede artı eksi tuşuna basılı tuttuğunuz zaman Sertlik ayarı yapıyorsunuz. Hemen zaten ekranda da gördünüz. V işareti çıktı. Tekrar basılı tuttuğum zaman şimşek işareti çıkıyor. Şimşek işareti biraz daha sert, V işaretinde çalıştığı zaman biraz daha yumuşak çalışıyor. Ve videonun da sonuna gelmiş olduk. Makine hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Satın alma linkini de açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bana destek olup kanalıma abone olabilirsiniz. Her zaman yeni videolar olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.